Aa, bugün okulumun ilk günü. Hemen Can'ın yanına gideyim de haber vereyim.
Hoş geldin Nazo.
Aa Can'cığım, ne haber?
Ben de tam çıkıyordum.
Nasılsın?
Ben de tam çıkıyordum. Kitabımı aldım da. Biraz kitap okuyordum.
Ha, iyi bak ben de aldım kitabımı.
Ya hadi o zaman. Nazo hadi bisikletini al. Hadi beraber gidelim.
Aa Can'cığım, bisikletle mi gideceğiz? Evet, aldım bisikletimi, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Burada parti mi var bu evde? Bu ne ya?
Burası bizim parti evimiz. Her parti burada olur.
Wow.
Wow. Herkes ilk gördüğünde şaşırır. Burası da gölge ağacı bak. Sıcaksa buraya gel. Ne güzel bak.
Ne kadar büyük bir ağaç. Can.
Öyle değil, ben büyüttüm. Gel şuradan bir su alalım, öyle gidelim.
Su mu?
Ha su. Ne oldu, beğenemedim mi?
Buradan mı alacağız? Bana da alsana.
Nereden alalım?
Sen zenginsin.
Para yok o kadar. Ne zenginliği ya.
Bana da su al. Oha. Can beni bekle.
Ya yetiş ama çok yavaşsın.
Aa, okul karşımızda Can.
Starbucks. Hadi hadi gidelim. Biraz dolaştırayım dedim de yemedi.
Buraya mı park edeceğiz? Evet.
Hadi gidelim. Evet Nazo, okulumuza hoş geldin.
Oha Can, burası ne kadar güzel.
Gel bak, ilk olarak burası matematik sınıfı.
Oha.
Matematiği burada görürüz. Ya da kitapları çıkart, bir şey yap, biraz yaz.
Oha çok güzel.
Ya bu koltuk en önemli koltuktur. Burası öğretmenin koltuğudur. Oturma şerefi de bana ait. Sana yok.
Oha çok güzelmiş bu sınıf. Çok beğendim Can. Başka ne sınıflar var?
Yo. Gel göstereyim hemen. Hemen buradan döndüğümüzde karşımızda hemen İngilizce sınıfımızı görüyorsun. İngilizce.
Oo.
Şunu oku bakalım. 300 ne demektir İngilizce?
Bilmiyorum ki Can ne demek.
Ben de bilmiyorum işte, o yüzden sana soruyorum.
İşte bunları öğretecekler demek ki bize.
Evet, lise 12'sin ama hala bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Nereye gidelim Cancığım? Başka neler var bu okulda?
İşte burada da spor salonumuz var. Burada basketbol oynayabilirsin.
Oha! Basketbolda yetenekli misin?
İstersen file çekebilirsin. Gel oynayalım. Hadi be, kaçırdım.
Bakayım, atayım, atayım. Hop! <gasps> Giriyordu az kalsın Can, gördün mü?
Evet. Ah be, girmedi. Tamam gel, bu kadar yeter.
Allah Allah. Aa, giriyordu, giriyordu, giriyordu.
Gel, bu kadar yeter, gel. Hadi hadi gel.
Nereye gideceğiz şimdi?
Burada da bilim sınıfımız var.
Aa, aşk yazıyor Can.
Bilim aşktır çünkü.
Oha.
Çok iyi. Başka ne sınıfı?
Şimdi sırada buradan bu tarafa geçtiğimizde de jeneratör odamıza hoş geldin.
Ay buraya girmek yasak değil mi?
Burası temizlik odamız. Bana değil. <laughs> Çünkü şu anda hocalar gelmedi. Burası da müdürün odası. Bir şeye ihtiyacın olursa müdürden iste.
Başka ne var? Burası neresi?
Bu tarafa doğru gel.
<gasps> Can!
Üst kata çıkalım.
Can! Burayı niye göstermiyorsun bana?
Üst katta mısın? Nereye kayboldun? Nereye kayboldun?
Gel gel jeneratör odasının yanına gel. Bana niye burayı göstermiyorsun?
He, adı Adumetrium. He. Burası konferans salonu. Film izleyemezsin ona göre.
Oo çok güzelmiş burası. Bura aşırı iyiymiş.
Film yok ama ya. Fazla abartma, film yok burada. Gel yukarıya çıkalım.
Başka ne var?
Yukarıya çıkabiliyorsun, gel. Burada istersen piyano çalabilir. Burası müzik odası. Çalayım hatta.
Oha.
Çalıyorum.
Benim piyano yeteneğim var bak.
Bende de gitar var. Al.
Aa bu ne? <gasps> Oturma yerine bak.
Gel biraz müzik yapalım.
Can bu oturma yeri çok iyiymiş.
Öyle değil. Ve karşıda da sağ tarafta kafeterya. İstersen yemek, içecek oradan alıyorsun.
Oo şurası neresi?
Orası da resim kursumuz. Oturup resim yapabiliyorsun.
Oo resim çizeyim mi Can?
Çiz.
Bak ben sana şimdi çok güzel bir resim çizeceğim. Bak çok güzel bir şey çizeceğim sana.
Bakalım. Nazo yeteneğin olduğunu niye söylemiyor? Seni buraya yazdıralım. Gel kafeteryadaki diğer sınıf arkadaşlarına tanış.
Aa,
Nazo bak şimdi burada Eda, Nisa ve Mert'i görüyorsun. Mert her zamanki gibi yemek yiyor. Nisa sınıfın ineği olarak tanınır. Hep kitap okur. Eda bazen ona yardımcı oluyor. O da çalışıyor.
merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar?
İyi sen?
Aa, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi kitap okuyorum, test çözüyorum falan.
Açım.
Belli oluyor Mert'ciğim.
Mert her zamanki gibi aç.
Sen zaten hep açsın.
Ben de bir şeyler alacağım şuradan.
Mert bizi de şişman yapıyor.
Ne alabilirim?
Ne istersen.
İstediğini seç al.
Burada meyve suyu var, pizza var, meyveler var.
Oo, ben içecek içeceğim.
Ben Doritos'u tercih ederim.
Tamam.
Ya, acılı acılı bir de. Oh.
Ağzın yanmasın ama.
Bana bir şey olmaz. Oh. Biraz da müzik yapayım.
Ay içecek de çok güzelmiş.
Hala çalışıyor.
Bizim sınıfımız bu kadar mı arkadaşlar?
Boğazıma.
Daha yeni açıldı okul.
Yani gelmeyen kişiler var ama
Şimdilik bu kadar. Bir tane Kaan var ama ona hiç bulaşma. Çok kavgacıdır, gürültücüdür.
Neden Kaan'a bulaşmamam lazım?
evet.
Kavgacıdır.
Valla evet. Bizde bazen kavga ediyor.
En çok ben ne eder?
Evet.
Ya bu insan kötü bir insan mı yani?
Hep müzik yaptığı için.
Beni dövdü.
Müziği sevmiyormuş o yüzden.
Yani kötü değil ama kavgacı.
Anladım. Ay bir merak ettim şimdi öyle deyince Kaan'ı.
Şimdi burada değil, yarın görürsün. Tabii gelirse.
Evet.
Anladım arkadaşlar.
Hadi benden size müzik.
Bugünkü dersimiz yok mu bizim ya?
Şey bugün pazartesi ama geziye gitti bazı hocalar bazı sınıflarla. O yüzden çok kişi yok burada.
Anladım. Demek o yüzden şu an ders görmüyoruz. Ama olsun, okula geldim, bir okul tanımış oldum. Ay şurası tuvalet
Evet.
Gençler müsaadenizle ben bir tuvalete kaçıyorum.
mi?
Acı biraz yaktı da.
Ama gel Eda,
Müsaadenizle.
Aa,
Nisa'cığım gelin biz de tuvalete gidelim.
ama ben dedim o kadar acı yemesin diye.
Yo yedim yedim de bu biraz fazla geldi. Normalde yiyebilirim.
Dedim. Dedim vallahi dedim.
Kokuttu her yeri. Elimi yüzümü yıkayayım.
Aa, tamam. Tabii çekil elimizi yıkayalım. Bak sana da dokunurum ya, hasta ederim.
Aa, dokunma bana o ellerle.
Hasta ederim ha, çekil.
Ay ne oluyor orada, erkekler tuvaletine sesler geliyor. Arkadaşlar iyi misiniz? Kızlar ben çok merak ettim bu içeride olanları. Okuldan kaçalım, gidelim kahve içmeye. Nasıl fikir?
Olur olur.
Çok güzel.
Hadi gidelim o zaman, gelin takılın peşimize.
Kahveye bayılırım.
Bir kahve içelim ya. Ben de alayım.
Hadi gelin oturalım.
Ay ben yoruldum ya. Ben biraz spor yapacağım ya. Oh. Biraz içtiklerimi eritmem lazım.
Ay kahveleri de çok güzelmiş buranın.
Evet, süper kahveleri vardır.
Hadi Cancım artık eve gidelim. Saat geç oldu.
Evet.
İyi hadi gel gidelim.
Arkadaşlar sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. İyi ki benim arkadaşım oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Biz de.
Yarın okulda görüşmek üzere.
Biz de.
Biz de seni çok sevdik.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz Mert'cim, görüşürüz Eda'cığım. Görüşürüz Nisa.
Hadi atla hadi. Hadi bisiklete atla hadi. Nefret ediyorum şu okuldan.
Hadi bize gidelim evimize.
Evet.